Merhaba kedi, merhaba. Rusça ödevimizi yaptık. WhatsApp'tan Zoom'daki hocaya gönderdik. Anladın mı? Artık Rusça ne zaman okula başladın? Ne zaman okula bitirdin? Ne zaman Rusça dilini öğrendin? Yani D halini, pedaj, padejleri geçtik. Konuları, alıştırmaları yaptık. Onları bir yerden almadık. Kopyalayıp yapıştırmadık. Kendimiz hocamız sayesinde öğreniyoruz gibi. Okey. Tabi Yandex'in de klavyesini kullanıyoruz. Böylece Rusça yazmak işkence olmuyor. Haftada bir Rusça dersimiz var. Anladın mı? Bravo. Ondan sonra da diğer günler Almanca ve İngilizce. Seneye de Fransızcayı ekleyeceğiz. Onlar bu. Bravo kedi. Çık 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 çık. 10 numara 5 yıldız. Bravo gorgeouskykhan. Rusça hocamız, Almanca hocamız için teşekkür ederiz kedi. Oldu mu? Onların da videosu gelecek kedi. Oldu mu? Evet. Çuk çuk. Okey. Şimdi gel mama, gel mama. Mama var, mama. Mama burada. Kuru mama haricinde yaş mama burada bak. Ha. Farmasinin içinde. Şimdi veriyorum. Okey. Gorgeous Sky. Hoppa.